Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok sevilen bir oyun olan Henry Stickman oynayacağız ve bakın yanımda kim var. Muah! Kardeşim seçecek, ben de seçeceğim. Ne seçeceğiz?
Bakalım. Tüfek!
Lazer mi?
Hı.
Tamam. Bakalım.
Bu.
Kazandık. Evet, çok güzel kazandık. Ne seçeceğim?
Neyse, o zaman ben kürek seçiyorum. Alttan kazacağız herhalde.
Yok, duvarı kazacaktık zaten.
Oha.
Neredeyiz?
Tren geçecek.
Tren mi geçecek? Vın, tren geçti gitti. Bizi de ezdi.
Yani.
Evet, şimdi ne seçelim? Bu arada arkadaşlar bu videoları izlerken sesi fulleyim. Benim sesim anca öyle normal geliyor.
Şunu seçiyorum.
Bırakın bol. Böyle bir şarkı vardı ya. Bırakın bol, bırakın bol diye.
Ay, bence <laughs> doğru değil. Şey.
Hın.
Hadi.
Dı. Dı.
Hadi.
Aha vurdu. Evet, neyi seçiyoruz?
Öf tamam, para çuvalını seçiyorum.
Tamam.
Babanın pek olacağını sanmıyorum.
Bu arada arkadaşlar İngilizce konuşmayı çok bilmediğim için sadece bildiklerimi söylüyorum, bilmediklerimi uyduruyorum.
Dur. <laughs> Para görünce direkt
Hey, biz bunu ne ara düşürdük ya? Neyse alalım, yoksa patron bizi döver.
diyordur. Devam. Pik. Oo, girdik içeri.
Aha, attı bize.
Bir şu ucuz galiba. Yanlış mı acaba? Yanlış mı ki?
Teslim olma. Tren gene geliyor. Bir kurtulamadık şu trenden. Bak bombayı seçmemiştik, patlıyormuş. Ne, lazeri zaten seçtin.
Hı hı.
Sonracığıma. Ya ne oldu lan burada dermiş gibi bakıyor adam.
Başka? O şeyi seçmedi. Onu bir şey merak ediyorum.
Aa, teleport.
Ha!
Aha, duvarın içine ışınlandı. Neden şaşırmadım?
Ama benimkisi doğru galiba.
The end.
Sıradakine geçelim.
Neyse.
Bunu da az da olsa çeviririm diye düşünüyorum. Hey. Gitmekle üzgürsün. Pek sayılmaz. Bir paketim var. Onu kontrol ettiniz değil mi? Hı? He, evet kontrol ettik. Eğer kontrol edilmeseydim işten atılırdım. Kesin kontrol etti. Kesinlikle. %100 kontrol etmiştir. Pasta. Aha.
Ya içinde bir şeyler var.
Arkadaşlar burada 3 tane son varmış. Biz üçünü de yapacağız. Evet, ne seçelim? Drill. Arkadaşlar hızlı olmak olan yerler varmış. Oraları da ben yapacağım. Anlaştık kardeşimle. Ne?
Ben bunu diyorum.
Tamam. <laughs> Yenildi.
Kazandık.
Galiba hızlı bir yer belli. Önüme ilk gelen.
Oo. Oyun mu kasıyor yoksa?
Yanda yön yok. Ben duvarı kıracağım.
Oo.
Adam sanki görmüyor benim gittiğimi.
Oo.
Cowboy müziği. Get ready. Hazır ol. Hazır ol. Hazırım. Hazırım. Tıkladım.
Oh man, risk.
Ama mermiyi tuttu. Geri attı. Bu adamın elinde neden silah yok?
Bir şey söyleyeceğim. Bunun kaşı neden havada?
Piu.
Kaçıyor mu?
Video kaç dakika olmuş? Siz galiba bunu 30 dakika falan izleyeceksiniz. Evet. Şimdi hangisini seçeceksin?
Ben şimdi tüfek.
Roket.
Tüfek. Oo. Geri ateş ediyorsun. Yok.
Bizim yüzümüzde diyecektim ki artık yüzümüz yok.
Yani. <laughs>
Evet arkadaşlar, bakalım şimdi ne olacak. Bence teleport seçelim. Öbür günde seç.
Hayır, hayır, hayır.
Öbür günde
Hayır, ben seçiyorum ya. Telefon. Belki birisinde.
Kim aradı? Ailem ailem. Aha. Şeyi aradı. Bilmem kimi. September 9 2 bilmem kaç da davaya gitti.
O dava.
Evet, o adam çantanın içine girmişti ve biz orada bir onun olduğunu bilmiyorduk. Biz de aldık, o da bankayı soymaya çalıştı.
Tamam. Bu bizim korumamız galiba. Otur bir.
Delilin ne oğlum? Benim delilim çoktur. O zaman birini göster bakayım.
Zaman
Para çuvalı.
para çuvalını göster.
Bu hırsızın çuvalı. Evet ve onun ağzı bağlıydı. Peki içindeyken nasıl bağladı mı? Dışarıdayken nasıl kendini bağlayabilirdi ki? O zaman nasıl bağladı? Belli, bağlamadı. Ne? Nasıl? Bilmem ne. Doktorun verdiğine göre hasta suçu baygınmış ve dövülmüştü.
Abi sanki biliyor musun abi? Ne söylüyorsun?
Bilmiyorum ki, uyduruyorum. Genelde rapor tutarlar elinde. Ne diyorsun?
Why? To dispose of the body, of course. There are millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found.
Evet.
Unfortunately for the witness, his victim woke up
Hasta burada uyanıyor ve alarma değiyor.
on the spot, and the witness thought everything was over. But it's come back to haunt him now.
Evet arkadaşlar, kaçıncı dakikadayız?
Adam ne kadar güzel yalan söylüyor.
Evet arkadaşlar, siz şimdi
Arkadaşlar ne güzel yalan söylüyorlar vallahi. Maşallah.
suçlu değil mi? Tabii suçlu değilim. Ben sadece gidip elmas çalacaktım. Ve son bir sonumuz kaldı.
Son bir sorun bu galiba.
Pencere mi yoksa kapı mı?
Kapı. Pencere çünkü kat katlı gördünüz.
Aynen, roket atınca gördük.
Wow. Vura.
Şansa basıyorum, kesin buradan gelecek.
Hono.
Arkadaşlar burada yeni seriler geliyor. Geliyor.
O polis geldi. Kaçıyor diyor. Sandalye.
Hangi taraf?
Bu. Bu taraf. Yok. O kendimiz.
Gidiyoruz. Yemek, yemek.
Aa.
Hadi daha hadi. O zaman bir tek bir de bu yön kaldı.
Sandalye. Evet. Oo.
Hui.
Çatıya çıktık.
Hui.
Oo. Daha demin iyi ki atlamamışız. Katı görüyor musunuz mu? Pompa. Fık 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 fık.
Slopping.
İndik.
Evet, teleport gene yanlışmış. Ve bu da böyle bitti. Sıradaki de elmas çalacağız ve arkadaşlar gördüğünüz gibi artık 10 dakikadan fazla videolar geliyor.
Ya! Diye bağırırız artık.
Kardeşim sen de göremiyorlar, göremiyorlar.
Aa. Göremezsin. Göremiyorlar. Şuna bak, ben bu taraftayım ama bu tarafta gözüküyorum.
Elması çalma. Bunda da
Elmasta maşallahı var.
ben bunları hiç dinlemek istemiyorum. Bunda da 3 son varmış bildiğim.
Bu. Sessizlik gireceğiz galiba.
Düz mü gidelim yoksa yukarıdan mı gidelim diyor.
Yukarıdan gidelim.
Benim en sevdiğim sayı 3'tür. O yüzden 3. de işe yarar teleport bence.
Teleport. Aa, nereye ışınlandık? Ve tam da yanına ışınlandık.
Sevdiğim sayı 3'tür ve her zaman işe yarar.
Yes diyor.
Aha!
El hareketi. <laughs>
Punch punch.
Punch. Bunu onu.
Tamam. Penny diyor.
Ay Penny, tamam şunu al.
Arkadaşlar Brawl Stars'taki karakterlerden en süper enderlerden birinin adı Penny değil miydi?
Doğru.
Wee Lil mi?
Bu.
Ne? Wee.
Ya. <laughs>
Bence kancayla gidelim.
Ne oldu?
Gözlerimi çekiç mi? Çekiçle vuracağım. Kesin yanlış.
Çekiç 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 çekiç.
Herkes gelsin. Blik. Sinsice gidiyoruz.
O da.
Ben bir oyunda hatırlıyorum. Tahta işe yarıyordu. Bir oyundan hatırlıyorum.
And after that, they just offered me rescue before.
Ve gene işe yaradı.
Really? Yeah.
Elması kafasına atalım. Tabii atılıyorsa.
Adamın başına gelmeyen kalmadı.
Oldu mu?
Evet.
İyi. Bari diğer yolları da deneyelim.
Son zaten 2 yol kaldı. Bir saniye.
Bu.
Bir saniye arkadaş, ben burayı geçip geliyorum. Geldim. Şimdi ne seçelim?
Bu. Ne çok merak ediyorum. Oo. Nasıl olmadı?
R'ye basacağım. Aha oldu. Hı?
So, we got a beat right there for the
Kalkan. Kalkan beni korur. Hadi beni koru kalkanım. Bir saniye arkadaşlar.
Uzun bir aradan sonra devam ediyoruz.
Evet. Şimdi kısa bir aradan sonra. <laughs> Ben burada şunu seçecektim. Yanlış seçtim ya. Bunu seçmeyecektim. Bunu seçecektim.
And after that, they just offered me rescue before.
İşte ben bu yüzden işten atıldım.
Really? Yeah, that's when I decided not to try to drive.
Evet, o bastığı bir şey varmış ve o da kaçtı.
I figured not driving was much less dangerous than driving out.
Lanet olsun. <laughs> Taş. 2 yıldız.
No, Johnny!
<laughs> GTA 5'i gönderme.
Çok hızlıyım. Balon.
Oldu.
Ne oldu? Vuramayan mı? Ana abi şaka yaptım.
Oo, ne yapacağız?
Öncekinde elmas bizi kurtarmıştı. Ben gene elmas seçeceğim.
Kazandık.
Son bir son kaldı.
Evet.
Üf, bu oyunda neden hep bug var? Bir tek bu üçünden biri. Şimdi düz girmemiz lazım. Kazacağım. Minecraft. Bu arada arkadaşlar Minecraft Survival'da gelecek. Şimdi birazcık da mantık yürütelim. Sinsice giriyoruz, mantık da yürütelim. Şimdi silah müzeden. Bu bir tek kişiye dalar. Uçak akıllıyı vurdu. Şimdi burada adam var. Kesinlikle buraya gitmem lazım.
Ne yapmalıyım? Pocket topu.
Bence Minecraft diyorum, Super Mushroom'u seçmem lazım. Çünkü bakın burada Luigi var. Bence bunu seçeceğiz. Anlarız zaten. Yanlışsa başkasını seçeceğiz. Aha. Mermi işlemez bize koçum dermiş gibi gidiyoruz. Uyan ejderham. Top atıyorlar artık. Nasıl bir korumalar varsa top atıyor. <laughs> Adamın geleceği yer kafanda. Burada bir bug oluyormuş. Bakalım bizde de olacak mı arkadaşlar? Galiba şey oluyordu. Birden fazla el oluyordu. Ve oyunu baştan sona kadar duruyordu. Bu da galiba kargaşaları yok etmek gibi. Ha bakın gördünüz mü? Bakın. <laughs> Hele orada kaldı.
Uh-oh.
Bu kötü oldu. Mesela bakın şimdi iki el olacak. <laughs> İki el oldu. Aa, robotman geldi.
Hı.
Her yeri yok etmek için geldi. Elmas mı kaçış mı? Elmas. Hayır, elmas alamadım.
Boş ver.
Bana ne? Ben elması istiyorum.
Boş ver.
Bu eller neden hala burada?
Bir <laughs>
Elmas.
elma.
Bu da böyleydi. Şimdi sırada nelere bakayım. Selam. Bay bay. Arkadaşlar bu iki tane kaldı son olarak. Bunlardan bir tane son yapacağız. Çünkü bunlardan çok fazla son var.
El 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 el. Why someone hit?
Top. Topla kırarım ben onu.
Wow, someone hit.
Kazandık, hadi bitti.
<laughs>
Bu muydu?
Evet. Ama diye konuşalım.
Evet, konuşuyoruz işte şöyleydi kanka, bak oradaki insanları çıkarman lazım. Nasıl çıkaracaksın? Bombayla mı? Tık tıkla mı?
Fış fış.
Yoksa asitle mi? Şimdi yukarıda olduğum için asit gider. İçerideki pislikleri temizleyelim. Evet. Temizledik. İçerideki pislikleri temizledik.
Adamları. Oo, toplantı.
Şapka al.
Kesin duvara yapıştı. Kesin birine yapışacağım. Yapıştırıcı.
Doğru yapıyorum. Yapıştırıcının etkisi bence bir an geçecek, sonra da biz onların kucağına düşeceğiz.
Doğru çıkmaz değil mi bu?
İnşallah doğru çıkar.
Yeminle doğru çıktı. Şimdi kardeşim oraya gitmen lazım diyor.
Wow.
Şimdi ne yapacaksın? Charlie sen gel. Geliyor.
Abi.
Geldi. Evet geldi ve yok etti. Evet arkadaşlar 2 saniye geliyor. Geldi arkadaşlar.
Geldik.
Aha Tails.
<laughs> Sonic'teki Tails.
Aha düştü.
Hadi. Tails bizi kurtardı.
Hadi bay bay Tails.
Git Eggman'i durdursan. Bizle uğraşma.
<laughs> Açamıyor. Kemiklerini eriteceğim.
<laughs>
Bir çocuk adam çözemedi.
Küçük adam, küçük adam. Bizim adam küçük adam.
Örümcekle korkutayım kaçsın.
Ay. Ulan.
Adam doğa sever mi, özürlü mü belli değil. Merhaba bay örümcek diyor ya.
Galiba hiç arkadaşı olmamış. Adamın dramı. <laughs>
Sessiz ol. Zaten video indirmesi çok uzun sürecek. Başka bir yere aktar gücü.
Çok oldu. Dakikamız galiba 30'u geçmiştir bu dakika.
Aha. <laughs> Ne oldu orada? Gücü oraya mı aktardın? Ne oldu? Tank in a box. Hadi arkadaşlar bakalım geçebilecek miyiz? Kesin silah bu sefer işe yarayacak. Gene üçüncü de silah işe yarar. Gitti. Ne oluyor?
Oo, teslim ol.
Kaçtım.
Bu büyük bir problem olacak. Ben bakalım oldu mu? Aynen olmuş. Bayağı büyük bir problem.
Neyse.
Ve sırada sonuncu da hapisten kaçma. Aha!
Ay bunu.
Arkadaşlar, ipucuyu direkt verdi. Bu step seçeceğiz. Direkt ipucuyu verdi zaten. Neyse açılsın, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Hadi bakayım, deme takayım. Hadi hadi. Son oyunumuz ve ilk defa 30 dakikalık bir video çekiyorum. Evet, her zamanki gibi sahne geç. Bu step yapacağız.
Evet, onu gördük.
Ey bak. Hadi yukarı çıkacağım. Gel.
Oyun biraz kasıyor.
Adam ayağıyla kapak açıyor, biz daha düzgün yolda yürüyemiyoruz.
Alalım onu.
Aynen, onu bir alalım. Bizi kurtardı, biz de onu. Adam da orada dursun.
Thank you.
Peki bir soru. Neden yukarıda bir kapak var?
Bak bu abim. Şu keltoş abim. Bu kızı.
Dikkat dağıt.
Ah, ben de yapacağım, dur.
Evet, dikkat dağıtma time. Aha hadi kız kaç. Kız sen ne yapıyorsun? What? Boğacağım onları. Boğdum.
Boğduk. Şimdi bir tane kapıya geldik. Kapı. Bizim çıktığımız hapishane değil mi? Benim.
Gizli güç mü?
Şu ne ya? Evet. <laughs> Boğulduk ama. Geldik.
Bildiğin Henry Stickman şöyle yapıyor. Hadi bakalım. Kavga zamanı.
Oo.
Gerçek savaş başlasın.
Kız ve adamın. Ne oldu?
Ne oldu?
Mal.
Evet, ne diyor? Aha. Aha. Raid'e.
Doran.
Bir şey var.
<laughs>
Oo! Diyor bildin. Boom. O zaman sniper'la şimdi başlasın. Dın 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 dın. Havayı neden en son ateş ettin?
Aa, şalgam var.
Hey bak, iki tane buldum. Bunlarla ne yapabiliriz?
Bak ya.
Hiçbir işe yaramaz. At git. Kaçıyor kaçıyor. Aha.
Oo, askerde miyiz biz ne?
Ernie. Help. Come here. Gülsün. Bum.
Vay.
Evet, çok zor yendik. Şimdi neyi bilelim diyor. Bu mu? Bu mu? Şimdi bakın burası uçurum, onu gördük. Burada zaten bir şey görevli geliyor. Motorda kimse yok. Gel gel gidelim. Aa, başkan geldi.
Kız bizi şerefsiz gitti.
Aha. Öldürecek bizi. Güm.
Oha. O elindeki neydi?
Galiba biz
Trafik işareti. <laughs>
galiba adam. Neyse arkadaşlar, hepinizden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.